Allahu Teala Miraç gecesi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, eğer her işte yardımımın seninle olmasını istiyorsan, keremimi, lütfumu ve ismi azamımı bildiren adım her an dilinde olsun diye hitap etti. Peygamber Efendimiz, İlahi, İsmi azamın hangisidir? Lütfunu bildiren adın hangisidir diye sorunca, Allahu Teala, İsmi azamım Allah'tır. Keremimi bildiren adım Rahman'dır. Lütfumu bildiren adım Rahim'dir. Eğer her durumda Bismillahirrahmanirrahim dersen ben, keremim ve lütfumla senin bekçin olurum buyurdu. Resulullah Efendimiz bir hadislerinde şöyle buyurmuşlardır. Besmele ile başlamayan her iş bereketsiz ve köksüzdür.